Alırken aç gözünü yelkene düşürme abi.
Denizden çıkan babam olsa yerim.
Şu anda palamut var.
Başka?
Hamsi var.
Başka?
İstavrit var.
Başka?
Barbunya var.
Bayağı bereketli.
Mezgit var.
Elinize sağlık.
Çupra var, levrek var, kalkan var.
İstavrit bak mesela ki dün 70 liraydı, bugün 60 lira.
Düştü.
Düştü. Mezgit dün 100 liraydı, bugün 70 lira.
Düştü.
Evet. Bak şu anda barbunya dün 170 liraydı, bugün 120 lira.
Maşallah düştü.
Evet.
Manzara son derece renkli ve son derece gösterişli. Envai çeşit balığı işte burada görmek mümkün. Hamsisi, palamutu, çuprası, ne varsa uskumrusu görüyoruz ve bu sene en çok palamut yiyeceğiz.
Hoplama zıpla
Hoplama otur yerine.
Hamsi
de bitiyor getir yerine. Bunun ustası başka ustası. Ah! Yürü.
En çok hangisini seviyorsun?
Hamsi.
Başka?
Bir de palamut. Bir şey almayacağız. Öylesine gezmeye geldik işte.
Balık bol olunca elbette fiyatları da yansıdı. Şöyle hep birlikte bakalım. Karşıda şile palamutunu görüyorsunuz. Tanesi 40 lira. Kameramızı yukarı kaldırdığımızda 55 liraya da görmek mümkün. Sol tarafta deniz çuprası 120 lira. Yukarıda da yine 130 liraya alıcı buluyor.
Bu sene inşallah palamut, hamsi, istavrit bu üçü bol olacak.
Niye balık yiyelim?
Balık, sağlık.
Denizden çıkan babam olsa yerim.
Yer misiniz?
Yerim.
Ne almaya geldik?
Mezgit aldım ben.
Fiyatlar nasıl?
İyi iyi, çok iyi. Hele özellikle fiyatlar çok iyi.
Hamsi aldık. Kaç kilo aldık?
1 kilo yeter.
En çok hangisini seviyoruz?
Palamut olabilir.
Mevsim çıkan balıkları tercih ediyoruz.
Her gün yiyecek misin?
Evet.
Halkımız bol bol balık yiyecek inşallah.